Dostlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok ama çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılışıyla beraberiz. Gördüğünüz gibi bugünkü misafirimiz Aerocool Cylon arkadaşlar. RGB FLOW MİD Tower kasa. Hemen şöyle bir kutu üzerine bakalım dostlar. RGB FLOW MİD Tower demiş zaten gördüğünüz gibi. Burada kendisi belirtmiş. 371 mm yani 37 santim VGA içerisine sığar demiş. ATX PSU yani Power Supply kullanabiliriz demiş. 240 mm radyatör kullanabiliriz demiş. Bu da işlemci soğutucusu yani işlemci bloğunun ne kadar yüksek boyda alabileceğinizi belirtmiş. Ama bunu fiziki olarak da kasayı açtıktan sonra göreceğiz, bakacağız. Kasanın diğer tarafında bu videoyu değişim bilgisayar katkılarıyla çekiyoruz dostlar yine. Burada zaten aslında küçük bahsetmiş. Şurada gördüğünüz gibi. Burayı isterseniz okumak yerine birazdan kasanın içini açalım, bakalım neler var içerisinde görelim dostlar. Evet. Şöyle bir kutu açılışına geçeyim ben. Arkadaşlar kasayı kutudan çıkardım. Köpüklerini göstereyim şöyle. İki tane köpük vardı altında üstünde. Poşetini de çıkaracağım şimdi. Evet, poşeti de çıkardım. Zaten akrilik camdan görüyorsunuz. İçeride belgeleri, kağıtları var. Şurada bir vida poşeti var. Kabloları var. Şöyle üstüne bakalım. Evet, üstü de gördüğünüz gibi USB 2.0 var, 3 var. Reset var, start var. Bir tane kart okuyucu var üzerinde. Güzel düşünülmüş. Şurada bir buton var. Büyük ihtimalle RGB değiştirmek için olabilir. Kasanın diğer tarafını çevirelim şöyle. Diğer tarafı gördüğünüz gibi kapalı. Bir de arkasına bakalım. Arkasına da şöyle bakabiliriz. Evet, bir de kasanın içini açayım dostlar sizin için. Arkadaşlar kasanın içini açtım. Daha doğrusu yandaki akrilik kapağı çıkardım. Bir adet işte kurulum kılavuzu. Bir adet anakart montaj tablosu var burada. Şöyle. Bunları bir kenara alıyorum. Kasanın içine şöyle bakalım isterseniz. Power supply'ımızı buraya koyuyoruz biliyorsunuz. Yani PSU burada duracak. Burası güzel düşünülmüş. Power supply burada. Bu taraf kapalı. Bence kapalı olan kasalar her zaman iyidir. Hoşuma gidiyor. En azından kablo kalabalığınızı saklamış olacak. Şöyle uzaktan baktığımızda da görüyorsunuz zaten dostlar. Şurada bir vida poşetimiz var. İçerisinde kasanın içerisine montajlayacağımız power supply, anakart vesaire fan gibi ekstra malzemeler için vida poşetimiz var burada. <clears throat> Eskiden bilirsiniz ya da bilmeyen dostlarım için söyleyeyim. Kasanın içerisinden önceden power kablosu çıkardı ama artık power kablosu çıkmıyor. Bazı kasalarda power supply yok. Bu power supply'sız, PSU'suz model. Yani bunda çıkmaması normal ama bazı power supply'lı kasalarda da çıkmıyor dostlar, bilginiz olsun. Bu kasadan çıkmadı. Bir de arka kapağını açayım kasanın. Evet, kasamızın arka kapağını açtım. Şöyle biraz uzaktan bakalım.
Şimdi dostlar, şuralar aslında SSD yuvalarımız için iki tane SSD takabiliriz. Burada iki tane hard disk yuvamız var. Şöyle rahat görebilir miyiz? 3.5'luk disklerimizi de buraya takabiliriz. Power supply'ımız zaten buraya gelecek arkadaşlar. Bu arada bu deliklerin ızgaranın altında şuradan bakalım. Filtreleri var dostlar. Üstte de aynı şekilde şöyle baktığımızda üstte de bakın magnetli filtreler mevcut. Bunlar güzel şeyler. İnce düşünülmüş şeyler. Artık filtresiz hemen hemen hiç bilgisayar yok diyelim. Önde de bir ızgara var gördüğünüz gibi. Ama burada filtreye rastlamadım. Sadece arkada var dostlar. Evet, şöyle bir daha bakalım. Kablo kanal, yani kablolar geçirmeniz için power supply'dan gelen kablolar geçirmeniz için burada delikler bırakılmış. Yani rahatlıkla anakart montajı yapabilirsiniz. Montajlayıp tekrar bakacağız tabii buna. <clears throat> Şöyle çevirelim. Bir de isterseniz şöyle yapalım. Bu kasanın içerisine bir power ve bir sistem toplayayım ben sizin için. Ondan sonra kasanın ışıklarını ve içerisinde kapladığı yeri hep birlikte görelim dostlar. Bu arada merak eden arkadaşlarım için kasanın içerisinden şöyle bir poşet çıkıyor dostlar. Poşetin içerisinde kablo bağlarından tutun da vidalara kadar hemen hemen her şey mevcut. Yani kasa içerisinde ihtiyacınız olacak her şey mevcut dostlar burada. Şöyle dökersek birkaçı düşürdük ama gördüğünüz gibi şöyle hemen vida poşetimiz. Burada da kablo bağlarımız var. Birini düşürdük tabii yere. Onu da aldık geri. Gördüğünüz gibi dostlar, bunlar da kasanın içerisinden çıkan malzemeler. Evet dostlar, şimdi kasamızı bağladık. İçerisine bir sistem toparladım sizin için. Şimdi buradaki buton, bakın şuradaki buton renkleri değiştirecek. Basıyorum. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Mavi, beyaz, sarı, mavi, tekrar mor. Böyle bir RGB akışı var. Böyle bir akış var. Bu mod var. Şöyle bir mod var. Böyle bir mod var. Evet, güzel duruyor. Biraz daha hızlısı var. Araya tekleri koymuşlar. Güzel. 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 Şöyle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar renkleri de böyle akıyor. Tabii yan tarafını kapatmadım ama şuradan görün istiyorum kabloyu. Yani kabloları buraya sıkıştırabilirsiniz. Buraya saklayabilirsiniz. Bir de kasanın diğer tarafından içine bakalım isterseniz ne kadar geniş. Arkadaşlar şöyle şu an içerisinde RX 470 var. Kartın boyutunu görüyorsunuz. Buraya sığdı ve burada ortalama bir karışa yakın, hatta belki biraz daha fazla, böyle içeriye doğru sayarsak biraz daha fazla bir genişlik var. Bunu nasıl gösterebilirim fiziki olarak? Şöyle yapayım bir saniye hemen. <clears throat> Şurada bir 3 fanlı kart var dostlar. Sapphire'in zannedersem Sapphire 390, evet, 8 GB 393 fanlı bir ekran kartı var. Fiziki olarak şöyle tuttuğumda, bakın şöyle tuttuğumda gördüğünüz gibi kasanın içine oturacak tabii bu boşluk. Öyle düşünün. Hala burada biraz daha pay var. Yani biraz daha uzun kartlarda takabiliriz buna. 37 santim demişler kart uzunluğu. Ama 37 santim tabii şöyle şuraya kadar düşünürseniz, yani kasanın bu kısmına kadar doğru ama kart biraz daha şöyle kasanın içine doğru baktığımızda biraz daha kasanın içine doğru girebilir. Yani ortalama 2 santim de orada var dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkada bir tane 12 santim fanla geliyor bu kasa. Gördüğünüz gibi arkasında bir tane fan var. Tabii o fan RGB vesaire değil dostlar. RGB özelliği yok. Sadece RGB şerit var önde gördüğünüz gibi. Bazılarınız Rainbow diyebilirsiniz buna ama RGB şerit var. RGB'nin kelime anlamını lütfen araştırın. Ondan sonra RGB'nin ne olduğunu tartışalım hep beraber isterim. Sonrasında dostlar kasa hani şöyle baktığımızda oldukça sade ve şık bir kasa. Küçük olarak bir özelliğinden bahsedelim isterseniz. Dediğim gibi Aerocool'un Cylon modeli. Şurada üst panelde gördüğünüz gibi USB 2.0, 3.0, kulaklık mikrofon girişi. Burada ikaz lambaları, elimle kapatmayayım. İkaz lambaları, reset tuşu, on off tuşumuz var. Bir kart okuyucu var. Aslında güzel düşünülmüş. Şuradaki buton ise RGB'leri gördüğünüz gibi değiştirmek için kullanılıyor dostlar. Üstte toz filtrelerimiz, power supply'ın altında, PSU'nun altında toz filtresi mevcut. Şu ekran kartını şuna kaldıralım. Yan tarafından, yani tekrar kasanın diğer arkasından baktığımızda şöyle iki tane 3.5 inç hard disk takabiliriz. İki tane SSD, 2.5'luk SSD takabiliriz dostlar buraya. Öndeki panelin kontrolü sadece üstte, yani arkada herhangi bir kontrolcü yok arkadaşlar. Kasanın kendi ağırlığı 3.85 kilogram, yani 4 kiloya yakın bir ağırlığı var. Anakart desteğine gelirsek arkadaşlar ATX, Micro ATX ve Mini ITX, ITX diyebilirsiniz. Anakartları takabilirsiniz. Şu an üzerinde MSI'nin bir anakartı var. Onun dışında CPU, yani işlemci soğutucu boşluğu şuradan gördüğünüz gibi. Şu an Ryzen var üzerinde ama dostlar yani bunu size fiziki olarak nasıl gösteririm, bir saniye. Yani şöyle hesaplayalım. Hemen bir soğutucu buldum yine değişik <laughs> bilgisayardan. Şimdi şöyle bir soğutucumuz var. Dark Freezer. Mesela bunu böyle taktığımızda biraz daha CPU'ya yakın olduğunu varsayarsak bundan biraz daha yüksek soğutucuları takabiliyoruz. Aslında fiziki olarak böyle gördük ama yani 15 santim yüksekliğinde soğutucular takabiliyoruz dostlar buna.
Power supply kısmımız altta burada gördüğünüz gibi kafesin içerisinde. Sadece burada bir etiketi gözüküyor. Onun dışında kablolarımız arkada kalacak. Şöyle çevirdiğimizde şuradan görüyorsunuz kablolar orada kalacak. <clears throat> Sıvı soğutma desteği var. Sıvı soğutma yani 24'lük radyatör takabilirsiniz. Üstte gördüğünüz gibi bir yer var. Önde de gördüğünüz gibi şöyle, hani onu nasıl göstereceğim bilmiyorum size. Malum biliyorsunuz tek kamera ve tek ben çekiyorum. Yani şurada bir 12 santimlik fan yeri var. Altta da bir 12 santim fan yeri var. Şuralarda da fan yeri var dostlar. Yani buralara da 12'şer santimlik fan takabilirsiniz. Tabii ki yine aynı şekilde üstteki ızgaraya da takabilirsiniz fanı. <clears throat> Yan kapağı, yani yan kapağını görmüştünüz. Yan kapağı şeffaf arkadaşlar. Akrilik. Toplam 6 tane fan takılabilir buna. Yani biri zaten burada. 2, 3, 2 tane öne, 4, 5, bir tane de üstte 6 gibi düşünün. Sıvı soğutma takarsanız dediğim gibi radyatörü ön panele de takabilirsiniz. Ya da tekli bir radyatörünüz varsa üstte de takabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin için rahatlıkla kullanışlı bir kasa haline gelecek. Bunun dışında arkadaşlar RGB modları, yani bu yanan ışığın modu 13 tane. 13 dersek şöyle anlatayım. 13'ü şöyle özetleyebilirim. 13 tane ama dostlar bunun şöyle basıyorum. 6'sı RGB, yani farklı renkli yanacak. 7 tanesi de düz renk arkadaşlar. 7 tane de düz renk var panelin kendisinde. Oldukça şık. Ön plastik sağlam. Kasanın kendisi üstü mesela bayağı sağlam yapılmış. Evet, sağlam yapıda, oldukça sağlam yapıda. Arkası zaten görmüştük. Arkası da oldukça kaliteli. Yani aslında küçük bir inceleme yaptık ama bu fiyata da alınabilecek güzel kasalar arasında, sade kasalar arasında diyelim. Tabii ki bundan daha yüksek ya da daha küçük kasalar mevcut. Ama ihtiyacınızı karşılar mı? Şuradan fiziki olarak gördüğümüzde 2080 Ti'yi rahatlıkla takabiliyoruz buraya. Bunun dışında daha küçük kartlar zaten bize bir karışta boş yer bırakıyor burada. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi kablolarımız alttan geçirildi. Alttan geliyor bütün kablolar. Şuradan geçirebilirsiniz. Yine aynı şekilde ekran kartı kablomuz da burada. Güç kablomuz burada. Molexlerimiz diğer tarafta. Şuradan yine power supply. Burada yine güç bağlantı 4 pin güç bağlantı noktamız burada. Kullanmak isteyen varsa kesinlikle tavsiye ederim. Daha önceki Everest X-Line incelememizi gördüyseniz eğer, X-Line'a eşdeğer bir kasa, hatta X-Line'dan daha geniş ve daha kaliteli bir kasa dostlar. O yüzden Aerocool tercih etme sebebiniz olabilir. Kasa boş, yani power supply'sız geliyor. Arkada sadece bir adet 12 santim fanla geliyor. O fanın üzerinde RGB, herhangi bir ışıklandırma vesaire yok dostlar. <clears throat> Şöyle bir daha bakalım. Ondan sonra hep birlikte videomuza son verelim arkadaşlar.
Yine RGB butonlarımız burada. Yani bu renk modu aslında oyuncuların sevdiği bir şey. Yani isterseniz renksiz de kullanabilirsiniz tabii ki. Ama kapatma seçeneğini ben göremedim. Yani RGB'yi kapatabiliyor muyuz? Şöyle birçok kez bastım. Bakıyorum. Evet, RGB kapanmıyor dostlar. RGB'nin kapanma ihtimali yok. Bu RGB'yi aydınlatan kablo da şurada. Hemen onu da göstereyim size ki. Şu SATA power kablosunu görüyorsunuz. SATA power kablosuyla SATA'yı bağlıyorsunuz ve öndeki paneldeki RGB ya da Rainbow dediğimiz ışıklandırma sistemi çalışıyor dostlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu kasadan bahsedeceğim. Bütün özelliklerden bahsettim. Dediğim gibi uygun fiyatlı power supply'sız alabileceğiniz kasalar arasında. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Virüssüz günler dileğiyle. Hoşça kalın.